Hepinize merhaba arkadaşlar, ben lixry. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Schoolboy Runaway oynayacağız. Bugün arkadaşlar Schoolboy Runaway'de garaj kapısından kaçmaya çalışacağım. Zaten diğer bölümler başka yerlerden de kaçarım. Yani bu bölüm veya Easy'de oynarım arkadaşlar. Başka bölümler başka bölümlerde de oynarım. Yani başka videolarda başka bölümlerde de oynarım. O yüzden garaj kapısından kaçmamız için önemli şeyler almamız lazım. Yani tamam, çok iyi, şarj makinesi İşimize yarar. Şuranın ışığını açmama gerek yok. Hemen zamanla açalım. Tamam, buradan bir şey çıkmadı. Şuraya tuvalete bakalım. Zaten tuvaletten çıkmadı, neyse. Şuralara bakalım. Bak, bir şey çıkmadı. Umarım bez buradandır. Tamam, bez de çok iyi. Bez burada. Hemen bezi yıkayalım. Geri koyalım şunu. Tak. Hı. Yıkanmaya başlasın. Kapıdan kaçmamız için arkadaşlar bir de şey lazım. Sprey lazım bize. Sprey de alırsak çok iyi olur. Umarım sprey am için ampul ve anahtar gerekmez. Çünkü ampulü bitsin hemen hızlıca. Heh. Hemen hemen hızlı. Koy onu. Tamam. Şimdi sessiz bir şekilde bekleyeceğiz. Anne geldi. Dur. Ben yanlış mı görüyorum gibi bir şeyler, işte bir şeyler diyor. Ben İngilizce çok iyi bilmediğim için. Ama biz şu an bez bulduk. O iyi. Allah Allah. Durun. Kapatalım. Şimdi gidelim. Bir şey yapalım. Sprey, sprey, sprey bulmamız lazım. Bir alalım şunu. Ama sprey buradan çıkmaz ya. Sprey. Annenin odası mutfaktadır. Ben bu ekran neden? Ekran oğlum. Ekran niye gidip siyah olup duruyor ya? Hemen hızlı anne gitsin. Sprey de buradan çıktı. Şimdi durun.
Hı. Hani çok iyi. Oyunu bitiriyorum. O yüzden bakalım. sekiz sekiz altı veya altı sekiz sekiz. İşte altı sekiz sekiz sanırım. Gidelim. Hemen şunu şuraya takalım. Aç. Gennady. Gennady altı sekiz sekiz. O zaman sekiz sekiz altı. Heh. Notebook on yirmi sekiz. on yirmi sekiz on yirmi sekiz on yirmi sekiz arkadaşlar. Aklınızda tutun. on yirmi sekiz. on yirmi sekiz ve hiç yakalamadık şu an. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. dört dakika mı? on yirmi sekiz. Kapat, kapat, kapat. Daha baba gelmemiş. Hızlıca hadi baba gel. dört iki saniye daha bekleyin bir. on yirmi sekiz on yirmi sekiz on yirmi sekiz. Tam baba gelmiş. Şey yapacağım arkadaşlar. Durun. Şimdi şöyle yapacağım. Hiç beklemeyeceğim abi, sil. Tak. Sonra gir. on yirmi sekiz. Tamam. Sonra şu kapatıyorsun. Hemen anne oraya gitti. Hemen şu alıyorsun. Open diyorsun. Sonra Allah yanlışlıkla oyundan çıkmışım bir de. Ama şu an hiç yakalanmadan bitiriyorum. Çok iyi. Heh, hızlı. Open. Hani gel buraya. Tamam, bitti. Bitti bitti bitti. Hem de çok hızlı bir şekilde bitirdik. Gel hadi. Hadi nereye geliyorsunuz? A, o, o, o. Çok iyi. beş dakikada bitirdik oyunu. Hiç yakalamadık. Sıfır yakalanma. Bakalım şu an oyunun şimdi beş dakika kırk yedi saniyede bitirmişiz. Yani çok iyi. Ending ikide sekiz. İkinci bitiriş yapmışız. Bir bitiriş zaten şey, baba bizi vuruyor ya. üç kere kaybettiğimiz o. Çok iyi. Arkadaşlar video çok kısa oldu.
Yapacak bir şey yok. Video yani kısa olacak artık o videonun şeyi. E, hiç video kesmeyeceğim. Şimdi direkt arkadaşlar böyle atacağım videoyu ya da biraz yani editlerim ederim ama zaten burada gözüküyor beş dakikada bitirdiğimiz. İyi bence arkadaşlar yani beş dakika. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bay bay.